Koku meselesi, melekler meselesi, şifa meselesi çok enteresan bir, çok ilgili bir...
Çünkü şimdi mesele sadece nezafet değil. Çünkü bakın bizim temel temizlenmemiz hadesten taharettir. Hades taharetini sen bana göster, neyle hades tahareti yapıyorsun? İçindeki manayı neyle yapıyorsun? Bir seremoniyle. Gusül abdesti alıyorsun. Hadesten taharet asıl lazım. Çünkü sen cünüp hale geldiğinde bir yığın melek senden uzaklaşıyor. Senden uzaklaştığı zaman da probleme açıksın. Çünkü bunlar senin aynı zamanda sağlıklı olman, mutlu olman, koruman, başına bir iş gelmemesi, hafıza melekleri var. Hafıza melekleri belli bir belli bir arana giremiyorlar. Kokularına dayanamıyorlar. O yüzden mesela şey geldi, hamamlarda, işte tuvaletlerde, pis yerlerde düştüğün zaman kırıkların daha ağır olur. Çünkü seni tutan yok. Anlatabildim mi?
Evet.
Bunu belki hani bana şey diyecekler, çağ dışı bir tane şey çıkmış yobaz.
Çok... Yo hocam estağfurullah, hakikaten çok önemli.
Hayır diyebilirim.
Yani hocam bunu...
Desinler, zarar yok ama bunlar unutulmuş hakikatlerdir.
Hocam ben e, biz ben vakit kazanmak için belki de biraz da ben e, bir kısmını bildiğim için sormuyorum. Yani bunun ayetteki karşılığı, hadisteki karşılığı nedir deyip biraz süreyi daha sizden daha fazla istifade etmek için o taraflara girmiyorum ama hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu konudaki bu konudaki koku bahsinde kokuya verdiği değer, temizliğe verilen değer her malumdur.
Estağfurullah ama
Yani her, hepimiz tarafından.
yani bugün tıbbidir. Yani e, abdestin sadece elini, elini yüzünü yıkamanın, günde beş kere dişini tırnağını yıkamanın e, hastaneler nezdinde neler ifade ettiğini bir bilsen. Benim e, halamın oğlu e, intaniyeci.
Hı hı.
E, Türkiye'nin en temel problemi doktorlarımızın elini yıkamamasıdır diyor. Sadece elini yıkasalar diyor. Ellerini yıkasalar diyor. Hastanelerde mikrobun bulaşma şansı yüzde altmış azalıyor. Resulullah her zaman elini yıka diyor. Yemeğe otururken elini yıka, yemekten kalkın, kalkınca elini yıka. Hatta benim ümmetime ağır gelmeseydi her dakika dişlerini fırçalamalarını istedim. Yani zaten manevi nezafet istemiyor, isteniyor insandan. Yani mümin, yani imanın yarısı temizliktir. Nezafet imanın yarısıdır. İmanın yarısı. Neden? Çünkü hakiki bir iman varsa melekler seninle beraberdir. Meleğin seninle beraber olması vücudunun sağlıklı olması demektir. Melek budur. Yani meleğin bir kökü de melekedir. Meleklerin sağlıklı çalışması, sendeki istidatların tam yerinde çalışmasıdır. İblis ve şeytan da bunun aksidir.
Kim mesela şeyi söylemişti hocam, bir insan servetinin üçte birini güzel kokuya verse israf etmemiş olur mesela.
Evet, ya ama şimdi hatırlamıyorum. Ben bu sözü hatırlıyorum.
Ben Hazreti Ömer olarak hatırlıyorum.
Evet, doğrudur. Mesela su, güzel koku ve nezafet.
Hatta mesela Hazreti Ömer bence de Hazreti Ömer olabilir. Çünkü bir gün Hazreti Ömer o titiz, çok titizdir şey.
Hazreti Ömer'dir, evet.
Cariye, yani evin bakımını yapan cariyelerden bir tanesi böyle tabağı yıkadıktan sonra böyle elini sürüyor. Hiç hiç ses çıkınca bak diyor işte niye emir el müminin çok temizledim diyor. Sen diyor bunu yaptınca temizlendin mi zannediyorsun diyor. Onun içinde öyle görünmez şeyler var ki diyor kirler. Bir de ah onları görseydin. Yani bakteriyel şeye bakıyor işte bak nasıl ne muhteşem bir bakış. Yani sen bunu suyla tertemiz ettin diye bu temizlenmiş sayılmaz diyor. İşte oradaki yani hades ve necaset dediğimiz görünen ve görünmeyen kir.
İşte orada artı mesela bir tabağı yıkadıktan sonra belki de bunun sadece suyla temizlemek yetmiyor. İşte e, necesten taharet veya hadesten taharet bahsinde bu Bismillah'ın veya işte bu melekleri vekil kılmanın e, o e, eşya üzerine veya yediklerimizin üzerine dindeki ısrar da bununla ilgili olabilir mi?
Evet.
Yani
Olabilir çünkü hacamat yaptıran herkes ilk yirmi beş dakika içerisinde şöyle der. Allah Allah, bir ton ağırlık üstümden kalktı. Gözünün rengi açılır.
gerçekten bunu çok duyuyoruz hocam.
Ferahlık hissetmeye başlar. Gözü renkleri seçmeye başlar. Me- şey alındı vücuttan. O pis habis varlıklar, kokular alındı. Evet. Melaike geldi. Gözleri net görmeye başladı. Keyfin yerine gelir. Ama kan yine kirlenmeye devam etti. Gidip yine temizleyeceksin. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hacamatla ilgili hadiste diyor ki vücudun şey kanın bedene saldırması tabirini kullanıyor.
Hmm, hücum etmesi.
Kanın kanın vücudunuzdaki saldırısını önlemek için bir senede bir kere hacamat yaparız diyor. Evet, hem hem e, bu bir şeydir yani şey sistemi dediğimiz yani o bir bar sistemidir.
Kan hücumunu, evet.
Kanın e, kalibresini düzenlemek, ağırlığını gidermek hem de temizlemektir. Yani orada Resulullah'a meleklerin e, ümmetine hacamatı tavsiye etmelerinin sebebi sadece sağlıklı olmaları için değildir.
Dolaşım
Çünkü sağlıksız olmanın temel sebebi bizde görevli bulunan melaikenin bizi terk etmesidir. Bu melaike terk ettiğinde sana hastalığı, mutsuzluğu, bela ve musibeti getirecek olan iblis onun yerine geliyor.
Hmm. Hmm.
O yüzden diyor ki ne olur temiz kalsınlar. Onlarla beraber yaşayabilelim. Ama bugün insan bu kadar çok murdar yapıyor ki, o kadar çok günah işliyor ki, o kadar böyle melaikenin tahammül edemeyeceği gıdalar tüketiyor ki ne hastalıklardan kurtulabiliyor, ne dertlerden kurtulabiliyor, ne de en sağlıklısı yaşama sevincini alabiliyor. Hiçbir derdi yok, yaşama sevinci de yok.
Herkes mutsuz, evet, gerçekten hocam.
Evet, herkes mutsuz. Neden?
Hmm.
Çünkü kardeşim bizim temizliğimiz yok. Yani e, yediğimiz kirli. Daha ağzımıza atmadan önce kirli. Yani o yüzden Cenab-ı Hak diyor kulu helalen tayyiben. Helal etmiyor. Sadece helal yetmiyor. Bunun tayyib olması lazım. Tıp olması lazım. Ta ki tip o melaikenin kovmasına, kovulmasına sebebiyet verecek kokuya sebebiyet vermesin.
Aynı şey ben evli çiftlere söylüyorum. Sizi başlangıçta birbirinize sevimli gösteren yaydığınız manevi kokudur. Çünkü hayvanlar, biz de bir tür hayvanız, bir tarafına kalbimiz var. Hayvanlar koku ile birbirlerine tabidirler. Mesela bir arı kraliçesi, arı kraliçe mi? Kraliçe mi bey mi?
Kraliçe.
Kraliçe. Arı kraliçesi bir koku yayar. Ve bu beş buçuk kilometre sağ sol her tarafa yayılır. Bu kokuyu alan asla itaatsizlik yapamaz. Kokuyla tanzim ediyor. Allah hmm. maddeyi e, şeyle, bu çekim gücüyle, yani şey dediğimiz o gravitasyonla evet. birbirine mahkum ediyor, birbirine yapışıyor. Ve kıta'un mücaviratun diyor yani e, bu dünya değişik, birbirinden farklı, birbirinden kopmuş parçalardan ibarettir. Ama bir Cenab-ı Hakk'ın o ta temele koyduğu muhabbetullah'tan dolayı bunlar birbirini çekerler. Aralarında monte yoktur, çivi yoktur ama top halinde durur. İşte nasıl ki taşlar ve demirler arasında, demirlerle mıknatıslar arasında bir çekim ve gravitasyon varsa hayvanlar arasında da bu vesile kokudur. Hmm. İnsanlar içerisinde sevgi ve itaattir. Yani insan çünkü kalp taşıdığı için. Ama hayvanlar arasında bunu kokuyla yapıyor. Kokuyla birbirlerini tanırlar. A, a, yavru annesini annesini kokuyla tanır. Ve inan o, o yavrunun üstünde annenin kokusu, tanıdığı koku olmasın ona banmaz, onu emzirmez. Bunlar hep kokuyladır.
Hmm, evet.
Dolayısıyla bu koku sadece bildiğimiz insan vücudunun kokması değildir. Onun içindeki temizliktir. Her insanı Allah kendisine has bir kokuyla var eder. Her insan, her varlığı.
Kesin zaten
Hatta taşı, hatta yağmuru, hatta toprağı, hatta bunu canlı olan her bir şeyin kendisine has bir kokusu vardır. O yüzden gençlere diyorum ki bazen, kokunuzu muhafaza ediniz. Bilhassa genç hanımlara diyorum. Kokunuzu muhafaza ediniz. Kokunuzu bozmayınız ki size aşık olan o genç ömrünün sonuna kadar o aşk içinde kalsın. Çünkü koku bozulmadığı sürece bunun uyması, ona gelmesi daim olacaktır.
sonraki bu uyumsuzluk o koku halinin bozulması mı?
Kokuların bozulmasıdır. Evet. Ha. Ya emir ve yasaklara uymamaktan dolayı ya isyanlardan ve şeylerden dolayı kokularını bozarlar. Aynı hmm. kokuyu kaybederler ve eski hanıma bakarsan eski eski cazibesi yok hanımın. Neden? Kendisini günahla bulandırdı.
Eski kombinasyon yok.
Eski koku yok.
Melekler terk etti, vücut kirlendi, ruh kirlendi.
Evet. Eski koku yok. Erkek de öyle, kadın da öyle. Kendilerini o nezafette tutsunlar, her daim sever. Ha çok şey olmak mesele ayrı, hani çok uyumlu olmak başka bir şeydir. Ama siz sana aşık olan, hmm. sana talip olan insanın sende ilk duyduğu kokuyu muhafaza edebilsen hep öyle kalacak. Şimdi o o kokuyu yaydıkça o kraliçe arı, o arının kovanına gelmeme şansı yoktur.
Se evet hocam.
Bu da aynıdır. Dolayısıyla hacamat asıl insanın maneviyatını, iç insanı, insanın iç dünyasını temizleyen bir şeydir. Yoksa sadece kanlı değil.
Maşallah. Allah razı olsun hocam.
O yüzden, o yüzden insanların çoğu eğer iç kirlenmeleri çok yüksek ise hacamat yaptıklarında küt diye bayılırlar.
Evet. Hacamat bir şifa vesilesidir diyoruz.
Şifa vesilesinin ötesindedir. İç dış temizliğidir.
Maşallah.
Şifa.
İnşallah. Peki Allah razı olsun.
Muazzam bir şeydir. Cümlemizden.
Yeni bir Tıbbı Nebevi programında ayrı bir şifa vesilesini konuşmak üzere inşallah burada olacağız.
Ne kadar çabuk bitiyor ya.
Hoşça kalın.